Merhabalar, ben W Tungsten'den Tungsten. Nasılsınız, iyi misiniz? Bu videoda Godzilla'nın King of Kaiju modunu oynuyoruz. Yani God of Destruction modu gibi, yani sürekli büyüyerek oyunu bitirmeye çalışmıyoruz. Yani sürekli büyüyoruz ya God of Destruction modda diğer yaratıklarla kapışarak sonra en son Godzilla ile kapışıyoruz. Bu modda böyle dalga dalga bir sürü yaratıkla kapışıyoruz ama böyle öyle işte büyüme gibi bir şey yok. Ama şimdi ne alsak acaba? Şimdi Gigan almam. Hep oynadık Gigan'la. Godzilla da almam. King Ghidorah da almam. Mecha Godzilla da almam. Farklı şeylerle oynayalım çünkü. Kedim geldi lan. Ne haber? Space Godzilla mı alsam ya? Yoksa Hedorah mı alsam? Ben Hedorah alacağım. Hedorah'ın filmini çok seviyorum. Hedorah şimdi Showa Era'daki en sevdiğim ikinci Godzilla filmi olabilir Showa Era'daki. Ya da bir üçüncü, dördüncü <laughs> bilmiyorum. İkinci de olabilir. Güzel ama. Showa Era'da bayağı güzel filmleri var. İkinci vallahi ya. En sevdiğim ikincisi. Tabii bir numara tabii 1954 Godzilla'sı. Her zaman olduğu gibi. Hedorah. Yavşak Hedorah ya. Yavşak Hedorah. Ama bayağı şekil falan. Bu filmi gerçekten iyi yapmışlar ya. Bu film başarılı ya. Seviyorum bu filmi. Sevdalısıyız. Ya moruk bir sal ya. Bir sal ya. Bak böyle boyumuzu falan uzatamıyoruz bunda. Uçarak gidebiliyor tabii Hedorah Reis. Filmde daha da manyak bir şekilde uçuyordu. Gel lan. Vallahi Hedorah vs yani Godzilla vs Hedorah filmini izleyin, izlettirin ya yani. Güzel bir film. İzleyin yani. Güzel. Godzilla tabii ağzına sıçıyordur an en son da. <laughs> O klasik yani. Yandan da kedimi seviyorum ha. Bayağı gırlıyor. O bak şimdi temperature'ını şimdi daireyle filmde de yapıyordu bunu yavşak. Üçüncü de yanlara yalnız şey pislikler bırakıyor. Bunun vücudu böyle pislikten oluşuyordu değil mi yani? Bayağı yosun gibi mi? Yosun gibi değil. Dümdüz pislik yani bunun vücudu. Öyle besleniyordu kendi. Pisliklerden besleniyordu. Sonra aynen öyle bir şey. Çünkü bazen sıvı pislik döküyordu Godzilla'nın üstüne. Bayağı pislik bir adam yani. Bu ne kadar devam ediyor bu mod? Oo, hep de böyle larva şeylerden gidiyoruz abi. Salın artık şu larva yaratıkları ya. Dön, dön, dön. Oha baya büyük lan bu larvası Batura'nın. Bak bak komboya bak ya. Oğlum ben yapıyorum bu işi ya.
Aa, yalnız aklımda çok güzel fikir var lan. Mobil oyun videosu çekmeyi planlıyorum arkadaşlar. Bir mobil oyunun videosunu çekeceğim. Ama böyle kaliteli bir mobil oyun. Yani belki ben o oyunu yüklemişimdir. Neden söyleyeyim mi? Çünkü ben Godzilla'yı çekiyorum da araya belki yeni tatlar olsun diye belki o videoyu da sıkıştırmışımdır. Bu videodan sonra çekip daha önce yüklemiş olabilirim. Yani belki de yüklememişimdir. Bilmiyorum, o yüzden söylemeyeceğim size hangi oyun çekeceğimi. Siz zaten her türlü öğreneceksiniz. Belki de çekmem. Ama çekerim ya büyük ihtimal. Şu Batra'yı da öldürelim. O da kedim ya. Çok seviyorum abi ben bu adamı. Bak bak uçuyor uçuyor. Oğlum valla filmindeki gibi uçsa var ya herkesin amına koyar ha. Baya oğlum baya Godzilla'nın gözünü falan yakıyordu. Eli eriyordu oğlum. Godzilla'nın iskeleti gözüküyordu baya. Ne yapıyorsun lan kedi? Baya Godzilla'nın kolunun iskeleti falan gözüküyordu. Baya el derisi eriyordu komple. Baya güçlü adam ya. Godzilla yani oğlum, Godzilla'yı bırak elini kemiğini göstermeyi, kanatmak bile bir başarı. Bak Godzilla'yı hayatında tek bir tane yaratık kanatabiliyor vücudunu, o da Gigan. Öyle. Yani bir tek o değildir de büyük ihtimal yani. En çok yapabilen. İki de Hedorah oğlum adam. Yalnız hakikaten en çok zararı veren kişi Hedorah herhalde ya. Godzilla'nın başka elini ve gözünü koparacak kadar ilerleyebilen başka bir kaiju yok yani. Deep Godzilla Talks'a devam. <laughs> Derin Godzilla Podcast'inden. Zaten bu Godzilla serisi full böyle. Arkada oynuyoruz. Sonra filmlerden konuşuyoruz. Film de film. Kerim lan. Kerim saçımı yalıyor. Eyvallah ya, tamam. Yalasın. Bak bak ona dönüp konuşunca onunla konuştum <laughs> sanıyor. Ben video çekiyorum ya. Şu an onunla konuşuyorum sanıyor. Adam arkada saçımı yalıyor yalnız. Yani artık ifşaladık zaten saçı herhalde anlata anlata. Bilmeyenler için benim saçım hayvan gibi uzun. Adam şu an bayağı yalıyor. Tamam sal oğlum ya saçımı ya. Sal lan saçımı. Adam arkada saçımı yalıyor. Zaten çok zor şartlarda video çekiyorum. Sal saçımı kedi. Oha. Bayağı tırnaklarını geçirdi saçımı. Çekmeyeyim diye. Oyundan koptum iyice. Ya lan kediyle mi savaşıyoruz, Mechagodzilla ile mi savaşıyoruz? Ama bir şey de yapmıyorum. Şöyle tamam. Tamam bir şey daha indiririz. Tamam, temperature'la indireceğim direkt. Hiç zorlanmıyoruz yalnız ha. Artık oyuna o kadar alıştık ki. Saçımı bırakır mısın?
Ben bir ona dönüp seveyim. Next. Dırırı, dırı, dırı. Oo, Mothra büyüdü de geldi lan. Adam olup geldi lan Mothra. Ya Mothra Reis'i seviyorum ben ya. Vallahi Mothra Reis adam ya. Sen adamsın. Yani Hedorah gibi yavşak değil. Tipe bak oğlum. Bu tipten hayır gelir mi ya? Baksana hırboya bak, tipe bak. Ama bak Mothra'nın tipe bak mesela. Oo, 10 numara adam. Adam değil, kadın pardon. Gel lan buraya. Arkadaki müzik bayağı hoşuma gidiyor benim. Üstüne atlıyor direkt. Hedorah ne yavşak adamsın ya. Öyle koyarlar işte. Bağırayım mı? Bağırdım. Tam bir yavşak bağırışı. Orospu çocuğu geliyor. Orospu çocuğu geliyor. Hedorah ekrana gelirken King Ghidorah da diyebiliriz bunu. Orospu çocuğu geliyor. Orospu çocuğu geliyor. Mothra'ya diyemeyiz ama Mothra'ya adamın dibi geliyor. Adamın dibi geliyor diyebiliriz. O ses de neredendi ya? Aykut Elmas'tan değildi herhalde. Neydendi? O muydu? Öyle bir şeydi, hatırlamıyorum ya. Ya da kafamda iki şey de birleştirmiş olabilirim. Bağırma lan. Ben bağırıyorum mu oğlum? Ben sesimi yükseltiyorum mu lan? Ben adam gibi burada. Lan ölmedi ya. Tam da böyle hep ucunda kalıyor ya, gıcık oluyor. <laughs> Biz de yıkıldık. Hedorah ne yapıyorsun ya? Hedorah ne yapıyorsun ya? 5 dakika olmuş. O da video sayacı gibi ne kadar savaştığını gösteriyor ya. Oo, Gigan Reis. Abi ne yaptılar ya? Ne yaptılar abi? Bizi niye karşı karşıya getirdiler ya? Biz ne güzel ekip olurduk. Of! Bak abi Gigan'ı böyle counterlarsın işte. Ya bak işte böyle. Böyle counterlanır oğlum Gigan. Al bak. Bu gerizekalı hep aynı hareketi yapmaya devam ederse. Gel lan buraya. Gigan oğlum ne yapıyorsun ya? Sen güçlü adamsın. Yapma böyle şeyler ya. Heh, bak şöyle böyle oyna oğlum biraz ya, sen güçlü adamsın ya. Biliyorsun lan oğlum ya, counterlayamadım. Allah. Gel lan buraya. Bu adam aynı ben ya. Bu Gigan inşallah Monster... Aa yalnız ne vardı? Atomic Fan'ın kanalında duydum. O şey Godzilla filmlerin böyle leakleri hakkında falan konuşuyor. Video çekiyor bir şey. Orada şey diyor, yeni Godzilla dizisi çıkacak galiba. Ya da Monarch'a mı dahil edecekler? Bir Monsterverse'le alakalı bir dizi çıkacak ya. Öyle bir haberler vardı. O dizide Gigan olacakmış.
Bayağı onun hatta artık o şey falan değil. Öyle bir söylenti falan değil. O gerçekten kanıtlanmış bir şey. Çünkü galiba şeyi paylaştılar. Çizimlerini falan paylaştılar Gigan'ın. Nasıl gözükeceği üzerine. Ve daha böyle gördüm hakikaten güzel gözüküyordu ha. Hani daha gerçek hayatta olsa nasıl gözükürdü gibi bir şey yapmışlar. Daha Monsterverse'e uyar bir şekilde yapmışlar. Yani Monsterverse'e uyuyor yani tip. Başarılı yani. Bu arada canı da hiç kalmadı ha. Yalnız biz geçen Minecraft videolarından birinde sıfır kalpte kalmışız gene. Sıfır kalple nasıl hayatta kalıyoruz oğlum, ben anlamıyorum. Neyse bunu da yendik. Gigan Reis'i de yendik. Gigan'a bu deme yalnız. Ne gelecek acaba? Oha! Godzilla geldi. Final Stage. Oğlum Godzilla geldi lan. Abi Showa'daki filmi lan bu. Showa'daki film oluyor lan. Şu an resmen filmin senaryosuna geçtik. Ama filmin senaryosuna göre benim ölmem lazım ama ben ölmem. Abi Godzilla Reis'i dövmek de benim zor zor durumda hissettiriyor ya. Böyle bir üzülüyorum ya. Nasıl Reis'le ters düştük? Niye ben bu adamı dövüyorum diye. Tamam, sessiz geğirdim. İnşallah videoya gelmemiştir. Özellikle sessiz geğirdim çünkü. Yanında da Toho'nun binası var. Godzilla çıkıyor oradan da. Abi bir gün Japonya'ya gidersem o Toho binasına gireceğim lan. Gireceğim mi lan? Gideriz inşallah. Toho binasına uğramadan ama dönmem. Kendime öyle bir şey koyuyorum. Kural. Hedorah Reis pislik canavarı. Oo, arkada Godzilla'nın müziği çalıyor yalnız ya. Netflix'te yalnız Minus One'ın renksiz halini yüklemişler. Güzel olmuş. Ben öyle de izledim, öyle de güzel. Ama rengi varken renksiz izlemeye gerek yok zaten. OG filmi zaten renksiz. OG Godzilla filmi. O yüzden hani OG, OG'li olarak OG'nin OG'liği kalsın. Yeni peak filmler de öyle devam etsin yani. Ama renksiz yapmaları iyi akıl etmişler ha. Yalnız Minus One'ın yönetmeni açıklamış galiba. Minus Two'yu yapmayı düşünüyoruz mu demiş. Ne demiş? Yalnız ne yaptı adam? Kendini mi uçurdu demin? Filmdeki gibi mi yaptı lan? Godzilla'la Hedorah'ın savaştığı filmdeki gibi kendini geri doğru uçurdu galiba. Videoda izleyeceğim. Vallahi öyle olduysa çok havalı. Lan ölüyoruz lan bu arada. Ya oğlum artık Godzilla ne yapıyorsun ya? Canım da gıdım kaldı. Gel lan buraya.
Yapma lan. Oh, son dakikada öldürdüm. Dönürü. Abi adam yere yığıldı ya. Çok üzücü ya. Abi Godzilla'nın düşüşünü izlemek çok üzücü. God Evolution Factor Hedorah Cells. Her şeyin partını aldık zaten. En kısa hangisi? Batra. En hızlı Batra'yı indirmişiz. En uzun da Godzilla. Yalnız Godzilla ile Batra'yı birleştirirsek ne olur? Gotra. Gotra. Gotra ne olur? Gotra deyince aklıma şey geliyor. Gotik süper kahraman ismi gibi bir şey. <laughs> Ne öyle değişik. Gotra. Gotra'da Gotra diye film yapsınlar. Got'tan gelsin. Göt öyle değil. İngilizce ismine göre 1400'lerin orta çağısından gelen bir yaratık gibi. Ama değil, bu yarrak gibi bir fikir biliyorum. Şu an dalga geçiyorum yani. Bunu ciddi düşünmeyin. Yani ne boş bir fikir bu ya demeyin. Hakikaten boş bir fikir. Hiçbirine de yükseltemiyoruz ya. Arka, sweet breathing falan. Neyse ya, salla bunlara bakmayacağım. Level 9 olmuş zaten o da. Hayvan gibi. Neyse hadi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.